Arkadaşlar, kısa bir açıklama yapayım. Eskiler efradını cami ağyarını mani derlermiş. Şimdi bir çerçeve arz etmem lazım size. Önce efradını cami yapayım. 4 yıldır genel başkanımın ve partimin bana tevcih etmiş olduğu görevleri ifa ederken kullanmış olduğum siyasi mesuliyet dilinin bu son divan değişikliği dolayısıyla toplumda bir endişe ve üzüntüye dönük makes bulması, siyasetin sorumlu dilinin bunca kamplaşma arasında ortak bir endişeye dönebileceğinin göstergesidir. Ben partim adına bana tevcih edilen bütün görevleri ifa ederken genel başkan dahil, partimizin milletvekilleri dahil, divanı dahil, yol arkadaşlarımız dahil, bütün milletimizin iftiharı ve övüncü olduğuma inanıyorum. Bu benim siyasette, bu benim siyasette partimin siyasi sorumluluk taşıdığım alanlarda bana tevcih etmiş olduğu görevleri ifa ettiğimin huzuru olarak dönmüştür. Son divan değişikliğinin kamuoyunda bir divan değişikliğinden fazla algılanmasının sebebi hem İYİ Parti'nin siyasi bir cazibe oluştururken etki gücü hem de bu değişikliğin arkasında sadece bir divan değişikliği değil de bir tarzı siyaset mi acaba gözden çıkarılıyor endişesidir. Türkiye'de siyasi kamplaşmaların, Türkiye'de siyasi kompartmanlar arası siyasetin herkesin kendi cenazesine, herkesin kendi düğününe sevinip üzülebildiği steril alanlar oluşturmuştur. Allah'a hamdolsun ki Türkiye'de siyasi iddialarımızı taşırken kullanmış olduğumuz mesuliyet dilinin, Türkiye'nin geleceğini inşa ederken iyilikle çıkmış olduğumuz bu yolun partim adına söz söyleme selahiyeti bulduğum her imkanı kullanırken millet vicdanında ortak üzüntüye dönebilmiş olması benim de partimin de dava arkadaşlarımın da iftiharıdır. Bunca kamplaşmanın arasında siyasetin ortak endişesi ya da ümidi olabilmek. Bunca kamplaşmanın arasında her partilinin ortak süruru, mutluluğu olabilmek benim için de iftihardır. Dün bu partinin divan değişikliği kararı üzerinden kamuoyunda bir haftadır yapılan tartışmaların merkezinde bir divan değişikliğinin fevkinde acaba bir tarzı siyaset gözden mi çıkarılıyor endişesi vardır. Kamuoyunda ve millet nezdinde bu ilgi ve alakanın endişeye dönük olması partimize yöneltilmiş gözlerin de benim irademde tecelli etmeye gayret ettirdiğim sözlerin de etki alanını ihbar etmektedir. Milletimize namus sözüm şudur.
Ben bunca kamplaşmanın arasında, bunca siyasi kompartımanlar arasında herkesin kendine üzülüp kendine sevindiği bu zeminde memleketimin ortak üzüntüsü olabilmenin iftiharıyla partimde iyilik adına mücadele etmeye devam edeceğim. Bilinmesini arzu ederim ki dün İYİ Partimizin Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu Bey'in mevzuyla ilgili bir soruya verdiği cevap bu değişikliğin bir görev değişikliği şeklinde olduğu, bir tarzı siyaset tercihinden vazgeçildiği endişelerini deruhte edecek şekildedir. Dolayısıyla İsmail Tatlıoğlu Bey'in partimiz adına yapmış olduğu açıklama, partimizde bir siyasi olarak bir tarzı siyasetin gözden çıkarıldığı, sarfı nazar edildiği iddialarını boşa çıkaracak, bu anlamda endişeleri ortadan kaldıracak bir açıklamadır. Bence de kamuoyunca da bilinmesini isterim ki bu açıklama şahsi bir nöbet değişikliğinden ibarettir. Bu sürecin içerisinde bilinmesini hususiyetle arzu ettiğim şey şudur. Ben daha önce de görev değişiklikleriyle yeni görevlere, yeni mesuliyetlere imkan verilmiş bir kardeşinizim. Her partide görev değişiklikleri genel başkanlar muhtesindedir. Bu irade genel başkanlar tarafından deruhte edilir. Dolayısıyla ben kendisine görev tevdi edilince iyi diyecek, görevden alınınca kötü diyecek kadar karakteri, mizacı zayıf bir insan değilim. Siyasi mücadelemizin merkezinde, bugün milletten gördüğümüz teveccühün de merkezinde, sen ben davalarının makam mevki hesaplarının çok fevkinde, memleket iddiası taşıma hassasiyetimizin herkesi kucaklayabilecek olan sorumluluğu yatmaktadır. Ben bundan sonra da milletimizin bu değişiklik dolayısıyla bir haftayı neredeyse bulmak üzere olan bu ilgisinin, alakasının ve endişelerinin ve ümitlerinin bize siyasi sorumluluk yüklediğine inanıyorum. Yavuz Ağıralioğlu'yum ben. Makam ve mevkilerden güç alarak değil, kalbimden kuvvet alarak konuşuyorum. Konuşmaya devam edeceğim. İyilik yolunda iyilerle memleketin selameti için mücadele edeceğiz. İnşallah hep beraber memleketi selamete çıkaracağız. Teşekkür ediyorum.
Genel Başkan'la görüşecek
Bu konuda İsmail Tatlıoğlu Bey'in parti grubumuz adına, partimiz adına yaptığı açıklama bu konudaki endişeleri izole etmeye yeter. Genel Başkanımız da bu konu dahil, bu mevzu dahil her mevzuda konuşmaya, istişare etmeye devam edeceğiz.
Görüşürüz mü?
Zamanınız olmayacağını söyledi.
Efendim?
Yurt dışı çalışmalarla ilgili zamanı olmayabilir, o yüzden bir değişiklik yaptı dedi.
Ben siyasi olarak 4 senedir belli mevkilerde, belli mevzilerde çalıştım.
Böyle mi?
Her mevzide mevzi seçmeden çalışabilme, verimli olabilme imkanı olan bir yol arkadaşıyım Meral Hanım için, arkadaşlarım için. Dolayısıyla şu benim için bir Övünçtür, milletime de sözümdür. Ben milletin aslında bugün bir divan değişikliği niçin bu kadar milletin gündeminde olsun, bir divan değişikliği niçin bu kadar milletin ilgisi ve alakasında olsundan çıkarabildiğimiz sorumluluğu siyasi sorumluluk olarak taşımalıyız. Yani uzun zamandır Türk siyaseti başka partilerde olan bu kabil değişikliklerde bu kabil bir ilgiyi izah imkanı vermiyordu. Ama ben omuzlarıma aldığım sorumluluğu biliyorum. Kullanmaya çalıştığım siyasi nezaket dilinin, terbiye ile siyasi eleştiriyi, mücadelede kurallarla siyasi sonucu bir arada götürebilme ilkelerinin dilini söylemeye, dillendirmeye devam edeceğim. Bu 4 yıldır, özellikle meclisten sonraki bu 4 yıldır siyasetin bu kadar kamplaştığı bir zeminde herkesin üzüntüsü olmak benim şerefimdir. Bu şerefi milletim adına, kendi şahsım adına, partimin sorumlulukları adına taşımaya devam edeceğim. Teşekkür ederim.
Efendim, milliyetçiler, ülkücüler tasfiye ediliyor.
Dünkü açıklama, dün benim yerime atanan arkadaşımız da benim kadar inançlı, milliyetçi, mukaddesatçı bir arkadaşımızdır.
Ülkücüler ve milliyetçiler tasfiye ediliyor eleştirisine katılmıyorsunuz.
Benim yerime atanan arkadaşım da ülkücü, milliyetçi bir arkadaşımdır.
Görüşme oldu mu efendim Sayın Genel Başkan?
Efendim?
Sayın Genel Başkanım.
Görüşürüz biz Genel Başkanım. Görüşeceğiz Genel Başkanım.
Cuma günü için konuşulmuştu ama.
Yani Genel Başkanımızla görüşeceğiz. İsmail Bey'in açıklaması bu anlamdaki endişeleri izole etmeye, endişeleri ortadan kaldırmaya kafidir.
Bu karara kırgın mısınız peki?
Yani İsmail Tatlıoğlu parti grubumuz adına kırgınlıkları, endişeleri ortadan kaldıracak bir açıklama yapmıştır. Parti grubunun yetkilisi olarak, partimizin yetkilisi olarak hem grup başkan vekilimiz Mustafa Dervişoğlu'nun hem de İsmail Tatlıoğlu Bey'in açıklamaları bu anlamda endişeleri olanların, kırgınlıkları olanların ben dahil endişelerini ve kırgınlıklarını tamir etmeye kafidir. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz efendim.
Bir saniye.
Sağ olun.
Ya kolum koptu.